Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte R F S'nin yeni güncellemesine bakacağız. Bugün güncellemede neler var onları okuyacağız. Ee, bu güncelleme iki sıfır sıfır güncellemesi arkadaşlar. Bu güncellemede olmayan, e, havalimanları, olmayan, e, pistler diyeyim. Onların hepsi güncellendi. Kısaca bir okuyalım. Tüm pilotlara selamlar demiş. R F S'nin iki bin on dokuzda ilk kez yayınlanmasının üzerinden uzun zaman geçti. Bu yıllarda birçok heyecan verici yeni özellik geliştirmeye ve topluluğumuza sunulmaya devam edildi. Ee, şimdi size hepinizin beklediği güncellemeyi gururla sunmanın vakti geldi. H D havalimanları. Bu havalimanları bir havalimanındaki en küçük ayrıntıyı bile deneyimleyebileceğiniz rakipsiz bir ger-, gerçekçilik sunuyor. Artık kapılar, hangarlar, körükler ve tüm yapısal ögeler dünya çapındaki gerçek havalimanlarını yansıtacak. Yeni taksi yolları çılgın bir şekilde sizi gitmek istediğiniz her yere yönlendirecek. Kapılarda uçağınızı doğru konumlandırmanız için her türlü öge ve pistlerde veya bekleme noktalarında işaretler olacak. Ayrıca yer, pist ve gece ışıkları için yeni malzemeler de var. Son olarak özellikle R F S dünyasını daha da gerçekçi kılmak için oluşturulmuş yeni aydınlatma sisteminin tadını çıkarabilirsiniz. Kesintisiz desteğiniz ve büyük ilginiz için size R F S'nin tüm H D havalimanlarını tasarladıkları için de topluluk havalimanı oluştur-, oluşturucularımıza teşekkür ediyoruz. RORTOS Team olarak içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi uçuşlar kumandanlar. Tüm yeni havalimanlarını keşfedin ve sunulacak çok daha fazlası için takipte kalın. Evet, benim bu güncellemede beklediğim bir havalimanı vardı arkadaşlar. Ee, ona baktım. O da gelmiş. İstanbul. Pardon, çok oyunculuğa girmeyelim. Çünkü bir göz atacağız. İstanbul Havalimanı arkadaşlar. Yeni yapılan. Bunda Corendon var mıydı? Bir bakalım iki dakika. Pegasus alalım bunu. Evet, L T F M var arkadaşlar. Yeni İstanbul Havalimanı burada. Sabiha Gökçen burada. Yalnız bu burada gözükmüyor. Sadece şöyle gözüküyor. E, sıfırla diyeyim. L T F M olarak gözüküyor. Buna tıklarsanız, e, yine pist ve kapıdan kalkış yapmak için buradan kalkıp Atatürk'e iniş yapalım.
Uçuşu başlat deyip hemen bir havalimanını keşfe çıkalım arkadaşlar.
Roger. Good day.
Evet arkadaşlar, şu an İstanbul Havalimanı'ndayız.
Echo Papa Alpha zero two eight six three.
Adamlar ışıklandırmaları harbiden güzel yapmışlar.
Good day.
Ee, şöyle bir gece görüşünde bir göstereyim istedim.
Echo Papa Alpha zero two eight six three. You are cleared to Lee Tango Bravo Alpha four thousand feet.
Işıklar falan gayet güzel, yansımalar güzel.
Contact when ready to start.
Gerçekçiliği sunmuşlar şu anda. Bunlar böyle değildi.
Cleared to Lima Tango Bravo Alpha four thousand feet.
Bir önceki videolarımda zaten fark edersiniz bunu.
When ready to start.
Bir de bunun gündüzüne bakalım.
Echo Papa Alpha zero two eight six three.
Gündüz nasıl duruyor? Hemen bir gündüz modunu alacağım.
Readback is correct.
Evet arkadaşlar, gündüz modu da böyle. Şu anda. Kamerayı drone'a alıp
Reach parking area, switching off. Sierra, Sierra, Quebec, one, four, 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 Roger.
drone modda bir gezinti yapabilirsek.
Good day.
Tango Charlie X-ray seven four six three zero. Good day. Tango Charlie X-ray seven four six three zero.
Allah Allah, çıkmadı mı?
You are cleared to Lima Tango Bravo Yankee four thousand feet. Contact when ready to start. Cleared to Lima Tango Bravo Yankee four thousand feet.
Evet, bayağı bir yukarıdayız.
When ready to start. Tango Charlie X-ray seven four six three zero. Readback is correct. Reached parking area, switching off.
Şimdi arkadaşlar burası iki pist olan taraf ve bir tower burada var.
Uniform Alpha nine two three. Roger.
Direkt karşıda görüyorsunuz.
Good day.
İki pist burada var. Haritaya bir bakalım. F M C'yi kapat. Bir ta, e, iki pisti gördük. Bir de bir tane daha var. Yani birebir yapmışlar.
Papa, Romeo, Victor, good day.
O da şurada ileride.
Papa, Romeo, Victor, you are cleared to Lima, Tango, Bravo, X-ray, four thousand feet.
Bayağı büyük bir havalimanı. İstanbul'dakinin yani birebirini çıkarmış adamlar.
Contact when ready to start.
Modellemeyi güzel çıkarmışlar. Şuradaki uçak modellerine bir bakalım.
Cleared to Lima, Tango, Bravo, X-ray, four thousand feet.
Bunlar kimmiş bir görelim hemen. Şu Corendon'a benziyor ama
When ready to start. Papa, Romeo, Victor, readback is correct.
olmaya da bilir.
Reached parking area, switching off. Alpha, Alpha, one, two, zero, Roger.
Evet, Corendon değil, başka bir uçak firması.
Good day.
Full establish runway three six. Papa Romeo Victor wind one seven zero degrees three knots.
Abi şu an bayağı iyi. Bir kulenin oraya gidelim.
Clear to land runway three six.
Ardından da uçağı hazırlayıp kısa bir hemen uçuş yapalım.
Clear to land runway three six. Papa Romeo Victor request start up. Papa Romeo
Victor, startup approved. Report when ready to taxi. Wilco.
Sanırsam sınır var, bu kadar gidebiliyoruz.
Papa Romeo Victor request startup. Papa Romeo Victor startup approved.
Evet, o zaman çok şey yapmadan hangi pisti vermiş?
Report when ready to taxi.
İyi, yanı başımızdaki pistten kalkış yaparız hemen hızlıca.
Wilco.
Papa Romeo Victor, request startup.
Şimdi
Papa Romeo Victor, startup approved. Report when ready to taxi. Wilco. Papa Romeo Victor, request startup. Papa Romeo Victor, startup approved.
ha, sanırsam bunda sadece Ground Power geliyor.
Report when ready to taxi.
O bize yeterli olacaktır.
Echo Papa Alpha zero two eight six three request startup. Echo Papa Alpha zero two eight six three startup approved. Report when ready to taxi. Wilco. Tango Charlie X-ray seven four six three zero request startup. Tango Charlie X-ray seven four six three zero startup approved. Report when ready to taxi. Wilco. Echo Papa Alpha zero two eight six three request startup. Echo Papa Alpha zero two eight six three startup approved. Report when ready to taxi. Wilco. Tango Charlie X-ray seven four six three zero request startup. Tango Charlie X-ray seven four six three zero startup approved. Report when ready to taxi. Wilco.
Papa Romeo Victor, request startup. Papa Romeo Victor, startup approved. Report when ready to taxi. Wilco.
Full establish runway three four left. Oscar Mike four seven nine one two Roger. Contact Tower. Full establish runway three four left. Oscar Mike four seven nine one two Roger. Contact Tower. Full establish runway three four left. Oscar Mike four seven nine one two Roger. Contact Tower.
Request taxi. Papa Romeo Victor, taxi to holding point runway three four right.
Request taxi. Papa Romeo Victor taxi to holding point runway three five Right.
Request taxi.
Good day.
Good day, go ahead.
At parking. Information, Oscar, read to copy.
You are cleared to Lima Tango Bravo Alpha, four thousand feet, contact when ready to start.
Cleared to Lima, Tango, Bravo, Alpha, four thousand feet, when ready to start.
Readback is correct.
Request start up.
Startup approved. Report when ready to taxi.
Startup approved. Call you back when ready to taxi.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş piste doğru çıkıyorum.
Request pushback.
Pushback approved.
Request taxi.
Taxi holding point runway, three four right.
Roger. Taxi to holding point runway three four right.
Reach parking area. Switching off. Papa Romeo Victor Roger. Good day.
Evet, taksi iznini de aldık. Şimdi gidebiliriz.
Flaps.
Papa Romeo Victor clear departure runway three four right. Papa Romeo Victor clear takeoff runway three four right. Clear takeoff runway three four right.
Papa Romeo Victor leaving three thousand feet.
Havalimanı büyük. Bayağı bir telefonu zorluyor şu anda.
Papa Romeo Victor airborne at one nine contact radar.
Telefonda sekiz gigabayt RAM olmasına rağmen iyi kastırıyor yani.
Roger. Contact radar.
Radar.
Burası beklediğim bir havalimanıydı ve gerçekleştirdiler arkadaşlar.
Papa Romeo Victor, good day, just airborne. Climbing zero feet.
Buradan R F S ekibine teşekkür ediyorum.
Papa Romeo Victor, radar contact.
İzliyorlarsa.
Climbing zero feet. Direct to Lima Tango Foxtrot Mike heading three five nine one one six.
Çünkü sonuçta ne kadar güncel bir oyun olursa bizim için o kadar iyi olur.
Zero feet.
Buraları hızlandırırım arkadaşlar büyük ihtimalle.
Romeo Victor, radar contact.
Ee, çünkü sizin de çok sıkılmanızı istemem.
Climbing zero feet. Direct to Lima Tango Foxtrot Mike heading three five nine six two.
Yeni bir pist olduğu belli ama cırlop gibi.
Papa Romeo Victor landed at two one.
Asfalt yerler falan.
Report runway vacated.
Gayet iyi yapmış adamlar yani.
Papa Romeo Victor runway vacated. Request taxi to gate. Papa Romeo Victor continue taxi to gate.
Pist de bayağı büyük ya. Gidiyoruz gidiyoruz hala.
Wilco.
Evet, adım adım piste yaklaşıyoruz. Burada farklı bölümler de var mesela. Büyük ihtimal kargo olabilir buralar. Buradaki uçaklar da duruyor. Bunlar büyük ihtimal kargo olabilir arkadaşlar. Oo, pistten çıkıyoruz az daha. Evet, pist başına yaklaştık.
K elli dört Sakaryalıyım. Direkt dikkatimi çekti arkadaşlar. Buradan Sakarya'ya selamlar olsun. Çok çok selamlarımı gönderiyorum. <clears throat> Ruit, ekrana dokunacağız diye joystick'e dokunduk.
Papa, Romeo, Victor, ready for departure runway three five right. Papa, Romeo, Victor, clear for takeoff runway three five right. Clear for takeoff runway three five right.
İstanbul Havalimanı dünyada üçüncü olması lazım büyüklükte. Öyle hatırlıyorum, yanlış da olabilir.
Full establish runway three six. Papa, Romeo, Victor, Roger. Contact, tower.
Papa, Romeo, Victor, leaving three thousand feet. Papa, Romeo, Victor, airborne at two six, contact, radar. Roger. Contact, radar.
Full establish runway three six. Papa, Romeo, Victor, wind one six nine degrees, four knots. Clear to land runway three six. Clear to land runway three six.
Papa, Romeo, Victor, leaving three thousand feet. Papa, Romeo, Victor, airborne at
Holding point runway three four right.
Roger. Report ready for departure.
Wilco.
Tango, Charlie, X-ray, seven four six three zero, ready for departure runway three five right. Tango, Charlie, X-ray, seven four six three zero, clear for takeoff runway three five right. Clear for takeoff runway three five right.
Tango, Charlie, X-ray, seven, four.
Good day. Holding point runway three four right. Ready for departure.
Wind one seven zero degrees one knots. Clear for takeoff runway three four right. Report leaving three thousand feet.
Clear for takeoff runway three four right. Call you back passing three thousand feet.
Echo Papa Alpha zero two eight six three, ready for departure runway three five right. Echo Papa Alpha zero two eight six three, clear for takeoff runway three five right. Clear for takeoff runway three five right. Echo Papa Alpha zero two eight six three, leaving three thousand feet. Echo Papa Alpha zero two eight six three, airport at two nine, contact radar.
eighty knots.
Roger. Contact radar. Echo Papa Alpha zero two eight six three, leaving three thousand feet.
V one. Rotate.
Echo Papa Alpha zero two eight six three, airport at two nine, contact radar.
Positive rate. Gear up.
Roger. Contact radar. Echo Papa Alpha zero two eight six three, good day, just airborne, climbing zero feet. Echo Papa Alpha zero two eight six three, radar contact, climbing zero feet, direct to Lead Tango, Foxtrot Mike, heading eight six nine two one
Flaps.
Evet, başarılı bir şekilde kalktık arkadaşlar.
two.
Birazdan önünden dönüp geçeceğiz.
Tango Charlie X-ray seven four six three zero, ready for departure runway three five right.
Flaps.
Ve drone kamerasını da aktif edelim.
Tango Charlie X-ray seven four six three zero, clear for takeoff runway three five right. Clear for takeoff runway three five right. Tango Charlie X-ray seven four six three zero, leaving three thousand feet. Tango Charlie X-ray seven four six three zero, airborne at two nine, contact radar.
Havalimanı bayağı bir büyük.
Roger. Contact radar. Tango Charlie X-ray seven four six three zero, leaving three thousand feet. Tango Charlie X-ray seven four six three zero, airborne at two nine, contact radar. Roger. Contact radar. Tango Charlie X-ray seven four six Three zero, good day, just airborne, climbing zero feet. Tango, Charlie X-ray, seven four six three zero, radar contact, climbing zero feet, direct to Lima Tango.
Leaving three thousand feet.
Roger.
Evet, bayağı büyük bir havalimanı şu anda burası. Üstünden geçiyoruz. Bizim kalktığımız pist o tarafta galiba.
Sink rate, sink rate, pull up. Sink rate, sink rate, pull up. Sink rate, sink rate, pull up.
Reached parking area, switching off.
Sink rate, sink rate, pull up.
Papa, Romeo, Victor, Roger. Good day.
Sink rate, sink rate, pull up.
Evet arkadaşlar, bu şekilde havalimanını incelemiş olduk. Gayet güzel, başarılı yapmışlar. Birebir yapmışlar. Ee, ellerine, emeklerine sağlık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada kanalımda çekiliş olacak arkadaşlar. bin abone olursak eğer hızlı bir şekilde çekilişlere başlayacağım. Kanalın durumuna göre tabii bu. bin abone olduktan sonra M S F yani Microsoft Flight ve R F S Pro hediye edeceğim. Çekilişle kanalıma abone olursanız çekilişten haberdar olursunuz. Takipte kalmayı unutmayın. İzleyip abone olmayanlar için diyorum arkadaşlar, eğer beğendiyseniz içeriğimi takip edip çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz. Ve benim için de en büyük desteğiniz zaten takip etmeniz olacaktır. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız like'larınızı göstermeniz yeterlidir benim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler.